Herkese merhaba arkadaşlar. Benim yarın İspanya için Schengen vize başvurum var ve tüm evraklarımı hazırladım. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Tüm evraklarım hazırken hangi evraklar hazırlanmalı, nelere dikkat etmeliyiz gibi. Ben çalışan olarak başvuruyorum. O yüzden bu gerekli evraklar listesinde bazı maddelerden muafım. Bazılarından da ekstra ilgiliyim. Onları hazırlamam gerekiyor. Şimdi başlayalım isterseniz. Öncelikle bu İspanya vizesine başvurmak için kısa süreli vizelerde aslında direkt başvurmuyorsunuz konsolosluğa ya da büyükelçiliğe. Arada bir aracı var, BLS. Ve bu BLS'nin sitesinde böyle gerekli evrakların yazılı olduğu 3 sayfalık bir belge var. Bunu öncelikle ben çıktı aldım. Size de çıktı almanızı tavsiye ediyorum ki tek tek check edebilmek için rahatlıkla. Burada ilk sayfada önemli uyarılar var. Oraya hiç girmiyorum şu an. Onu okursunuz nelere dikkat etmeniz gerektiğini. Şimdi ikinci sayfada istenen evraklar var. Birinci evrağımız tabii ki pasaport. Bu pasaportun da 10 yıldan eski olmaması ve en az karşılıklı iki sayfasının boş olması gerekiyor. Ayrıca burada yazan planlanan seyahatin dönüş tarihinden itibaren 105 gün geçerlilik süresi olan pasaport. Yani bu artık en az değil 3 aydan fazla süresi olması gerekiyor bunun bitmesi için pasaportun. O yüzden zaten bu 10 yıllık bir pasaport. O yüzden böyle bir sıkıntım yok benim. Şimdi ilk evrağım olan pasaportumu belgelerin arasına koyuyorum. İkinci istenen fotoğraf, vize için fotoğraf istiyorlar. Bunu da fotoğrafçıya gittiğinizde zaten size artık ne için istediğinizi soruyorlar ve siz de Schengen vizesi için diyeceksiniz. Ona özel mesela benim şöyle şu boyutta bir fotoğraf olması gerekiyor. İki tane istiyor ama benden geçen bir tane almıştı. Ben yine de iki tane yanıma alıyorum. Şimdi üçüncü belgemiz Schengen vize başvuru formu. Bunu da siteden çıktı alıyoruz formumuzu. Şimdi hemen göstereceğim size bir 4 sayfalık form. Şu şekilde bilgilerimizi başvuru formumuzu doldurduktan sonra istenilen belge uçak ve ulaşım rezervasyonu. Şimdi maalesef bu vizelere başvurmadan önce uçak biletimizi almış olmamız lazım ya da rezervasyon yapmamız lazım. Ama rezervasyon da çok mümkün değil. Pegasus'ta böyle bir şey yok mesela. Ama Türk Hava Yolları olabilir diye biliyorum. Ben genelde Pegasus tercih ettiğim için. Şimdi ben biletlerimi aldım. Böyle PNR kodlarında yer aldığı belgeleri çıktı aldım ve ekledim. Şimdi uçak ve ulaşım rezervasyonlarımızı ekledikten sonra ya da biletlerimizi sırada otel ve konaklama rezervasyonlarımız var. Ben Booking üzerinden yapmış olduğum rezervasyonların çıktısını alıp şu şekilde Ekledim evraklarımın arasına. Sonraki evrak ise seyahat sağlık sigortası. Bu seyahat sağlık sigortası sizin orada bulunacağınız günleri mutlaka kapsaması gerekiyor. Hatta öneri olarak gideceğiniz günün bir önceki gününden başlatıp döneceğiniz günü de bir sonraki gününde bitirebilirsiniz. Ben öyle yapmadım. Sonuncusunda da öyle yapmamıştım. Ben sağlık sigortasına sadece gideceğim ve geleceğim günlere kadar olan kısımları yaptırdım. İki ayrı gezi gösterdiğim için ben bu vize başvurusu için iki ayrı sigorta yapmış oldum aslında. Tamamını kapsayan yapmadım da geçenki gibi. Şimdi göreceğiz bakalım, yani sorun olacağını düşünmüyorum. Bir sonraki belgemiz niyet dilekçesi. Bu çok önemli. Bunu her Schengen ülkesi istemiyor. Ama İspanya mutlaka istiyor ve İngilizce ya da İspanyolca olmasını istiyor. Yani oraya gidiş amacınızı, orada yapacaklarınızı, tarihlerinizi vesaire belirten bir mektup istiyor. Ben bunda Dani'den yardım aldım ve İspanyolca bir şekilde mektup hazırlamış olduk. Dilekçe yazmış olduk. Bunu da evraklarım arasında ekledim. Bir sonraki evrak artık burada çalışan kişilerin işvereninden isteyeceği evraklar başlıyor. İşveren mektubu. Şimdi size ondan bahsedeyim. Sigortalarımı geçeyim bir saniye. Niyet mektubu. Burada işveren mektubunun da İngilizce ya da İspanyolca olmasını ve bilgisayar çıktısı olmasını istiyor. Antetli kağıda. El yazısı olmasını istemiyor. Ve şöyle diyor, eğer işvereniniz size Türkçe veriyorsa, İngilizce ya da İspanyolca veremiyorsa siz kendiniz onu İngilizce ya da İspanyolca'ya çevirebilirsiniz. Yani İlla ki tercüman olmak zorunda değil diye de bir not belirtiyor. Bu da artı bence. Bu şimdi işveren mektubunda aslında bunu zaten işvereniniz, iş yeriniz biliyordur diye tahmin ediyorum. İK'nız varsa özellikle. Burada sizin gideceğiniz tarihleri belirtiyor. İşte bu kişi bizim çalışanımızdır. Şu tarihten itibaren şu görevde çalışmaktadır. Şu şu tarihler arasında ülkenize ziyaret gerçekleştirmeyi planlamaktadır. İşte biz bundan haberdarız. Çalışanımızın iş yerine geri döneceğini, ülkesine geri döneceğini, çalışmaya devam edeceğini teyit ediyoruz. İşte bu tarihlerde bizim için ücretli izinlidir. Harcamalarından kendisi sorumludur vesaire. Bu şekilde bir mektup hazırlıyor, yazıyor. İşte ıslak imzalı bir şekilde size gönderiyorlar. Bir sonraki evrak işe giriş bildirgesi. Bunu aslında E-Devlet üzerinden siz de alabilirsiniz. Benim işverenim kendisi gönderdi. Bunu da E-Devlet üzerinden kolaylıkla alabilirler ya da siz alabilirsiniz. Sizin hangi tarihte iş yerine girdiğinizi, işe başladığınızı vesaire belirten bir evrak. Sonra SGK tescil ve hizmet dökümü. Bunu da E-Devlet'ten siz kendiniz alıyorsunuz. Sizin ilk işe başladığınız, sigortalı olduğunuz tarihten itibaren ödenen primlerinizi gösteriyor. Hangi iş yerinde çalıştığınızı gösteriyor. Böyle bir evrak benim yaklaşık 4 sayfa tuttu. Onu da geçiyorum. Maaş bordrosu. Son 3 aya ait kaşeli ve ıslak imzalı maaş bordronuzu istiyor. Bunu da işvereniniz gönderir size. 3 sayfa.
Bunu da geçiyorum. Faaliyet belgesi, iş yerinizin faaliyet belgesini istiyor. Hani faal olarak çalışan bir iş yeri olduğuna dair. Bu da aynı şekilde ıslak imzalı. Burada da hitap olarak buna dikkat edin. Nereden başvuracaksanız. Ben İspanya İstanbul Başkonsolosluğu'na başvuracağım için özellikle bunu belirttim. Nereye olacağını, hangi makam olacağını belirtmek için bir yanlışlık olmaması adına. Bir sonraki istenen evrak resmi gazete. Ben sivil toplum kuruluşunda çalıştığım için, sendikada çalıştığım için böyle bir resmi gazetemiz yok bizim. O yüzden bu evrağım yok. Geçen de başvurduğumda da yoktu ve bir sorun çıkmadı. Bir sonraki evrak imza sirküleri. İşvereninizin yine aynı şekilde imza sirküleri olacak içinde. Ve vergi levhası. Yine ben sivil toplum kuruluşunda olduğum için vergiden muaf olunduğuna dair, mükellefiyetin bulunmadığına dair bir evrak aldım. Gelelim önemli ve güzel bir evrağa. Yani onlar için güzel. Banka hesabı. Şimdi size açık açık önce okuyayım onu. Şirket hesabı kabul edilmemektedir. Öncelikle bu kişisel hesabınız olacak. Yalnızca Türk bankaları kabul edilir. Bankanın antetli kağıdına ıslak imzalı ve kaşeli. Son 3 aya ait dökümün sunulması gereklidir. Banka hesap cüzdanı beyanı kabul edilemez. Dökümün alındığı tarihle başvuru yapılan tarih arasında en çok 7 gün olmalıdır. Şimdi öncelikle bu evrak başvuru tarihinizden son 7 gün içinde alınması gerekiyor. Yani bunu daha önce almanız hiçbir şekilde kabul görmüyor. Bankaya gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben son 3 aylık banka hesap dökümü istiyorum vize başvurusu için dedi belirtiyorsunuz. Onlar size imza sirkülerini dahi verecek. Ama imza sirkülerini burada özellikle istemiyor. Belirtmiş de hani gerek yoktur diye. Yine de siz yanınıza alın. Ve size asıl okumadığım 1 ve 9 gün arası minimum 869 euro göstermenizi istiyor hesabınızda. Bu Türk lirası olarak da olabilir. Hepsi euro olmak zorunda değil. Onlar onu hesaplıyor zaten. Artık kaç gün kalacaksınız bunu işte 9 güne kadar 869 euro bölüp hesaplayabilirsiniz. Göstermeniz gerekiyor. Yani orada kalacaksınız, gideceksiniz ama ne kadar bir harcama yapacaksınız, karşılayabilecek misiniz bunu görmek istiyorlar. Ama asıl banka hesabındaki amaç sizin düzenli bir gelirinizin olduğu, aktif bir hesabınızın olduğu ve bunun böyle devam edeceğine emin olmak istiyorlar. Bizim maaş hesabımız değişmişti. 2 ay oldu yaklaşık. Ama 3 aylık döküm istediği için ben önce şimdiki aktif bankama gidip döküm aldım. Ama 2 ay, 2 küsur ay olduğu için 2,5 ay gibi. Bir de gidip önceki bankamdan son 6 aylık döküm aldım. Ne olur ne olmaz. Hani oradan da gelen bir maaşımın olduğu, banka hesabımın değiştiğine dair bir sıkıntı çıkmaması için açıkçası böyle bir şey yaptım. O yüzden 2 banka ekledim. Onları da geçiyorum.
Sonraki evrak ek maddi durum. Üzerinize eğer ev, araba, işte mal, mülkünüz varsa bunları ekleyip hani benim zaten bunlarım var, beni burada bağlıyor diye gösterebilirsiniz. Bende olmadığı için oraya geçiyorum. Yine çalışanları ilgilendiren, eğer evliyseniz evlilik cüzdanınızı koymanız gerekiyor. Bu bende yok. Bir sonraki evrak ikametgah. Bunu E-Devlet ya da muhtardan alıyorsunuz. Ama hiç gerek yok zaten, E-Devlet'ten kare kodlu hemen indirip ekleyebilirsiniz. Bir sonraki evrak vukuatlı nüfus kayıt örneği. Tüm aileyi gösterecek şekilde. Orada E-Devlet'e girdiğinizde zaten kendisi, aile, öyle seçenekler çıkıyor. En altta da nüfus ve aile var. Ona tıklıyorsunuz. E-Devlet'ten ya da nüfus müdürlüğünden alınması gerekmektedir. Orijinal diyor. Bunu E-Devlet'ten çıktı alıyorsunuz. İşte orada sizin anneniz, babanız, ne zaman evlendikleri, sağ mı, vefat mı ettikleri, tarihleriyle birlikte hepsini gösteriyor. Bir sayfalık bir kağıt, o da şöyle. Onu da ekliyoruz. Ve sonraki bizi ilgilendiren belge pasaport, nüfus cüzdanı ve yabancılar için oturum ya da çalışma izni fotokopisi. Nüfus cüzdanınızın fotokopisini ekliyorsunuz. Pasaportumun ilk sayfasını ekledim ben. En son aldığım İspanya vizemi ekledim. Şöyle bir cümlesi var, belirtiyor. Son 3 sene içinde aldığınız Schengen vizesi varsa onu da ekleyin diyor. Ben son İspanya vizemi ve giriş çıkışlarımın olduğu sayfaları ekledim. Gidip geldiğimi görmeleri için. Geçiyorum. Tüm bu damgalı sayfalara ekledim. Bir önceki 2018'de aldığım Schengen vizemi de ekledim, ne olur ne olmaz. Yine İspanya'dan almıştım. Onu da giriş çıkışlarını ekledim. Ve son olarak 2017 senesinde almış olduğum uzun dönem Erasmus için öğrenci vizemi, Slovenya vizemi de ekledim. Schengen bu da çünkü. Bunlar sizin hani gidip geldiğinizde ve bir sorun yaşamadığınızı göstermek adına aslında biraz işinizi kolaylaştıran belgeler. Bunları istiyor. Ve son olarak vize ücreti servis bedeli. Şu an VLS'nin güncel vize ücreti, kendi hizmet ücreti ve vize dahil hepsi birlikte 103 dolar ediyor. Dolar üzerinden alıyorlar. 18 dolar hizmet bedeli yanlış hatırlamıyorsam, kalanı da vize için. <clears throat> Artı olarak da işte siz farklı hizmetlerden yararlanmak isterseniz onları da Türk lirası olarak alıyorlar. <clears throat> Örneğin her türlü evinize kargo gelecek ve bu kargo parası geçen sene yanlış hatırlamıyorsam ben başvurduğumda 100 liraydı. Şimdi o artmıştır. Muhtemelen bir 200-300 olmuştur. Ekstra da o var. Bunu da orada ödeyeceksiniz. Parmak izi vermediyseniz parmak izi vereceksiniz. Ben yeni verdiğim için 4 ay önce tekrar parmak izi alacaklarını sanmıyorum.
Öyle. Şimdi ben çok genel olarak bahsettim evraklardan aslında. Ayrıntıya girmedim ve size tek tek göstermedim kişisel bilgilerim olduğu için içinde. Sizin bana sormak istediğiniz ayrıntılı bilgi varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben hepinize tek tek cevap verebilirim. Yardımcı olmak isterim. Umarım faydalı olmuş olur. Yarın başvurum var. Sonucunu sizinle paylaşırım. Malum bu aralar vizelere çok ret var. Ama ben eksiksiz evraklarımı hazırladım. Bir sorun olmaz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler.